Ama bence yana bu ne kadar tecrübeli yine la.
Hangi salon olduğunu bilmiyorsun. Daha güzel.
On iki buçuk bir tutalım.
Belki
Bitti. Yok. Biz de geç. Geç bir tane boş yere burada.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyoruz.
Peygamber Sevdalıları olarak Midyat'ta on birincisini düzenlediğimiz Siyer yarışmasını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, Midyat'ta e, dört binin üzerinde e, başvurumuz e, olmuştur. E, Midyat ve kırsal mahallelerde toplamda yirmi sekiz e, noktada e, bu yarışmayı e, düzenlemiş bulunmaktayız. Bu yarışmadaki e, amacımız erdemli bir toplumun yetişmesi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını e, okuyup okutmak, o okuduğumuzu hayatımıza e, tatbik amacındayız. E, özellikle e, Midyat'ta e, bu yıl bu siyer yarışmasını e, yoğun bir katılımla e, gerçekleştirdik ve e, herhangi bir e, sorunla da karşılaşmadık. üç ay boyunca e, biz bu siyer yarışmasına hazırlık çalışmalarını e, yürüttük. E, başta üye ve gönüllerimiz olmak üzere bu sınavda emeği geçen e, bütün kardeşlerimize e, teşekkür ediyoruz. Özellikle zamanından fedakarlık yapıp da e, kitabı okuyup e, sınava katılan yarışmacı kardeşlerimizi de e, tebrik ediyorum. Peygamber Sevdalıları e, ve derneğimizin adına e, emeği geçen üye ve gönüllerimizden ve katılım sağlayan herkesten, emeği geçen herkesten Allah razı olsun e, diyorum. İnşallah bu toplumda güzel bir yankı bulur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını e, okuyup hayatımıza tatbik açısından.
Ama güzel bir uygulama, bilmiyorum yani çocuklar açısından da çok iyi bir uygulama. En azından bilgi tazeliği açısından, e, üzerindeki negatifliği atma açısından. Kızım biraz tedirgindi zaten, sınavlara karşı bir önyargısı vardı. Heyecanlıyız, bakalım inşallah kazanırlar. <laughs> E, bir haftadır zaten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Güzel, sağ olsun öğretmenimiz de çok ilgili bu konuda. Okulda da özel dersler de verdi öğrencilerimize. Sağ olsunlar. E, çok güzel bir şey. Yani dini açımızdan da hani, e, dini kültürler açısından çok iyi. Yani çocuklarımızın bu yaşta bunlara daha yatkın olması çok çok güzel bir şey. Yani dediğim gibi yani çok güzel bir uygulama bence. Hani e, artık okullarımızda da zaten din eğitiminin kesinlikle verilmesinden yanayız. Baktığımız zaman e, Hristiyan kesiminin çok küçük yaşlarda hani bu eğitimi verip de e, çocukları bu yaşta daha çok meyil etmeleri güzel bir şey. Yani bizim de artık dini kültürlerimizi çocuklara aşılamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda artık bir yargı vardı. Ee, Güzel bir şey yani diyeceğim bu kadar. <laughs>
E vallahi çocuklarımızı getirdik, inşallah memnun kalacağız. Bakalım inşallah başarılı olurlar. Vallahi bu tür sınavlar için mesela çocuklar için iyi bir şeydir, yetenektir, başarıdır mesela kendilerini deniyorlar. Yani ileride belki daha rahat olurlar başka sınavlara girdiklerinde. E, Ya o Peygamber Efendimizin e, hayatını yani mesela şu an şimdi e, bu yaştaki çocuklara yani güzel bir şeydir öğretmek, yani öğrenmek veya mesela.
Siyer yarışmasına katıldım. E, kitabı başladığımdan beri okuyorum. E, İlk önce yarım yarım okuyordum. Sonra notlar alıyordum, altlarını çiziyordum. Sonra bir not özetini çıkardım, özetini okudum. Öyle sırama gelene kadar okudum. Yani çok güzel bir kitap. Yani bence herkesin girmesini tavsiye ederdim. E, ilk önce Borsa Okulu'nda yetmiş beşinci yıl İ M K B Okulu'nda girmiştim. Şimdi Milli İrade Okulu'nda giriyorum. İkinci siyere girişim. Yani Peygamber Efendimiz'in hayatı, Uhud Savaşı, Bedir Savaşı falan. Peygamber Efendimiz kaç yaşında babasını kaybetti, daha doğmadan annesini kaç yaşında kaybetti. Ya dedesi falan. Dedesi, dedesi ona bakmıştı.
Peki ya Peygamber Efendimiz'i okumak nasıl bir duygu?
Yani
Neler hissettin?
çok güzel. Yani güzel bir duygu. Öğreniyoruz hayatını.
Neler söyleyeceksin bize?
Heyecanlıyım. Önceden giyinmeme rağmen bayağı bir katıldım. Ama bilmiyorum, daha çok heyecanlıyım şu an. Ee, diğerlerinden.
Peki nasıl hazırlandın? Kitabı okudun mu? Kaç kere okudun? Onları da anlatalım.
Bizim okulda okuma saatleri var. Okuma saatlerinde her gün bitiriyorum bu kitabı. Bunu evde şey yapıyorum. Akşam her zaman kardeşlerime okuyorum.
Peki neler vardı kitapta? Nasıl?
Kitapta Peygamberimizin küçüklükten e, ve büyüklüğüne doğru e, sıra sıra kısa kısa özetleri vardı. E, özetler özetler çok güzeldi ve iyi anlatılmıştı bence.
Peki ne bekliyorsun sınavdan? Başarı?
E, bence e, iyi yapabilirim.
Çalıştın mı iyice?
Yani kendime güvenirsem bu olabilir.
Nedir? Evet.
Hem sınava ilk defa giriyorum ben. Herkesin girmesini tavsiye ederim. Çok güzel bir sınav. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hik- hikayesini anlatan, onun dinimiz, dinimizi öğreten bir sınav. Herkesin katılmasını tavsiye ediyorum bu sınava.
Çok güzel. Peki evet, nasıl hazırlandın kitabı? Kaç defa okudun?
Kitabı bol bol ve tekrar tekrar anlayarak, yavaş yavaş okumaları lazım. Ee, anlayarak okumaları lazım. He- sınavda heyecan yapmamaları lazım bir de. Yavaş yavaş gitmeleri lazım.
Peki e, nasıl geçti sınavın? Neler bekliyorsun?
Yani güzel geçti. İnşallah iyi gider. Güzeldir. Peygamber dinimizin sınavı bu. İnşallah herkes katılır bu sınava. Herkes dinimizi şey, e, öğrenir.
Yani heyecanlıyım. Ee,
Hı hı.
İşte heyecanlıyım. Güzel bir yarışma. Yani inşallah iyi puanlar çıkarabilirim. Kitabı e, tekrar ede de okudum. E, yani kitap verdiler. E, işte okuduğum yerleri birkaç defa üstünden geçtim.
Peki kitapta neler vardı, neler öğrendin mesela?
E, efendim?
Kitapta neler vardı, neler öğrendin mesela?
E, Hazreti Muhammed'le alakalı falan sorular vardı. İşte sorular. Peygamberlerimizle ilgili sorular falan vardı.
Îro em ketine vê sınavê de bona heyata peygamberê xwe ez elimîtim ez ê mutluyum sevinçlî me. Îro keyfa min zêde ciha min kitab jî min gelek caran ser hevdû xwend bona ku min sınavê gelektir bona heyata peygamberê xwe ez elimîtim keyfa min ciha. Ez dixwazim got vê denemê de inşallah ez ketime derecê de yani go na got ketime vê sınav bona ez heyata peygamberê xwe ez elmîtim ez sevinçlî ez qazanç kim qazanç dekim jî zêde nû nemliya bona ez ketime çika peygamberê xwe ez elmîtim ez sevinçlî me.
Yani biraz zor sorular vardı iki üç tane. Diğerleri hepsi kolaydı. Yani galiba iyi yaptım. Peygamber Efendimizin hayatı örnek alacağımız e, bir şeydi. Ve ben o kitabı okuduğumda gayet güzel bir zevk aldım. Bu yarışmaya da katıldığıma çok mutlu oldum.